10. soru. Divan-ı Lügat-ı Türk'ün aşağıdaki özelliklerinden hangisi Kaşgarlı Mahmut'a ilk etimolog unvanını kazandırmıştır? Şimdi bakalım hemen. Bu sefer E seçeneğinden başlayalım. Eserlerinde Türk topluluklarının folklorik özelliklerinden bahsetmesi. Eserlerinde Arapça kelimelerin Türkçe karşılıklarına yer vermesi, eserin sonunda Türk yurtlarını gösteren bir haritaya yer vermesi, eserinde dil bilgisi kurallarına yer vermesi, eserinde Türkçe kelimelerin kökeni hakkında bilgi vermesi. Şimdi Divan-ı Lügat-ı Türk ilk sözlüktü değil mi? Araplara Türkçe öğretmek amacıyla yazılmıştı. Şimdi baktığımız zaman folklorik özellikler o dönemde yaşayan insanların yaşamlarına dair bilgi veriyor mu? Evet. Arapça kelimelerin Türkçe karşılıkları zaten bu eserimizin sözlük olmasından dolayı kaynaklanan bir özelliğiydi. Eserin sonunda Türk yurtlarını gösteren bir harita. Bu da coğrafya ile ilgili değil miydi? Evet. Dil bilgisi kurallarına yer vermesi, bu da gramerle ilgiliydi zaten. Burada ilk etimolog, yani etimoloji neydi? Köken bilimiydi arkadaşlar. Kelimelerin kökeni hakkında bilgi vermesi Kaşgarlı Mahmut'un Divan Lügat-ı Türk'teki özelliğinin bir göstergesidir. Bu ünvanı kazanmasındaki asıl sebeptir. Cevabımız A seçeneği.